Merhaba arkadaşlar, Laci ben. Bugün haftayı kapattık. Şimdi genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Çeşitli piyasalara bakacağız. Öncelikle bist 100'e bakıyoruz. Bist 100'de görüntü en son yaptığım analizde de negatife dönmeye başladığını söylemiştim. Bu negatif görüntü kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Bist 100'de durum negatif. Nereye kadar düşer daha bilmiyorum. Göreceğiz. Buradan tepki verir mi? Zaman gösterecek ama şu anda bist 100'de durum negatif. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan sonra Dow Jones'a bakalım. Evet, Dow Jones'ta da görüntü negatif. Bize göre biraz daha iyiler ama Dow Jones pozitifte değil. Amerika'da negatifte diyebiliriz. Almanya'ya bakalım. DAX. DAX aslında yatayda ama bugünkü hareket çok kötü bir hareket. Çok sert bir hareket. Bu hareketten sonra temkinli olmakta fayda var. Ciddi bir düşüş trendi başlatabilir. Şu an için çok kötü değil ama şu an için bizdeki kadar ya da Dow Jones'taki kadar kötü değil durum. Ama bir emareler var DAX'ta da. Bize benzer bir piyasa sayılabilecek Brezilya'ya bakalım. Çünkü biliyorum Brezilya'nın durumunu görüyorsunuz. Baya kötü. Gittikçe gidiyor. Dipsiz kuyu gibi iniyor. İnşallah biz böyle olmayız. Yani gidişat çok kötü Bovespa'da ve hiç ümit vermiyor. Gittikçe gidiyor. Kötü. Asya'ya da bakalım. Japonya'ya bakalım mesela gelişmiş bir piyasa olarak. Evet, Japonya zirvelerinde tutunmaya çalışıyor. Temkinli olma yeri ama satma yeri değil şu anda burası. Aşağıya eğilirse satılabilir ama şu anda Japonya güçlü duruyor. Japonya kuvvetli. Kore'ye bakalım. Kore'de biraz temkinli olmakta fayda var. Kore Japonya kadar kuvvetli değil. Kore'de durum biraz negatife meyilli, hatta negatif gibi. Ama şuralardan bir yerlerden bir dönüş yapabilir. Göreceğiz ama Japonya kadar kuvvetli değil. Kore daha tedirgin.
Altına bakalım. Ons altın tabii ki de. Ons altın benim takip ettiğim önemli bir destek 1765'in altına inmiş. 1750'lerde, yani bence 1750 çok önemli değil ama şu 1730 civarında önemli bir desteği daha var. Buralardan 1730'a kadar belki de gelebilir. 1730 civarı önemli. Şu anda ons altın kuvvetli değil tabii ki, zayıf. Ama tepki gelmez diyemem. Fakat ben yine de şu 1765'in üzerine bir oturmasını beklerdim ben olsam. Ya da aşağıdan deneyecek olsam bir 1730'da bir bakardım. Duruyor mu 1730'da yoksa daha düşmeye meyilli mi? 1730'un da eğer altına düşerse 1680 var oralarda da. Ama pozitif diyemem. Ons altında şu an için görüntü pozitif değil. Dolar TL koptu gidiyor maalesef. Dolar TL şurada 8.58'i işaretlemişim ben. 8.58'in üzerine bugün attı. Buralarda kalırsa iş kötü. Dolar TL'de yön yukarı. Maalesef şu anda o zamanındaki düşüş trendi kalmadı. Şu 24 Haziran'da yaptığı tepeden sonra şuradaki hareketle yeni bir trend başlattı 7 Eylül'de. 7 Eylül'de yeniden bir yukarı yönlü trend başlattı dolar TL. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin pozitif trendinde dipten dönüş, dipten dönüşü ne zaman yaptı? 20 Temmuz'da toparlandı ve artık benim yönüm yukarı dedi. Net bir şekilde, güçlü bir şekilde yukarıya gidiyor. Çok temkinli olacağım ben diyenler için 52.600. 52.600'ün üzerinde tutunacak mı diye bakabiliriz ama 52.600'e kadar da ciddi bir yol var. Şu anda tutunuyor gibi bu seviyelerde. 45.500 zarar kes noktası olarak değerlendirilebilir. Bitcoin'in yönü de yukarı görünüyor dolayısıyla. Evet, şimdilik analizim bu kadar. Eğer başka bir piyasa hakkında yorum istiyorsanız onları da yorumlara yazarsanız değerlendiririm. Görüşmek üzere, hoşça kalın.